Yunus Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. İşte şunlar doğru hükümler içeren kitabın ayetleridir. İçlerinden bir adama insanları uyar ve iman edenlere Rableri katında onlar için yüksek bir doğruluk makamı olduğunu müjdele diye vahyetmemiz insanlar için şaşılacak bir şey mi oldu ki? O kafirler bu elbette apaçık bir büyücüdür dediler. Şüphesiz ki Rabbiniz gökleri ve yeri 6 günde dönemde yaratan, sonra da her işi yöneterek arşa istiva eden Allah'tır. Onun izni olmadan kimse şefaatçi olamaz. İşte O Rabbiniz Allah'tır. Ona kulluk edin. Gerçeği hatırlamıyor musunuz? Allah'ın gerçek bir vaadi olarak hepinizin dönüşü yalnızca O'nadır. Şüphesiz ki O, yaratılanları önce yoktan yaratır, sonra da iman edip iyi işler yapanlara adaletle karşılık vermek için onları mahşerde yeniden yaratır. Kafir olanlara gelince, inkar ettiklerinden dolayı onlar içinde kaynar sudan bir içecek ve elem verici bir azap vardır. Güneşi ışık kaynağı, ayı da parlak kılan, yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için ona, aya bir takım evreler belirleyen O'dur. Allah bunları ancak bir amaçla yaratmıştır. Bilen bir kavme ayetlerini açıklamaktadır. Şüphesiz ki gece ve gündüzün değişmesinde ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı şeylerde takvalı, duyarlı bir toplum için dersler vardır. Bizimle karşılaşacaklarını ummayanlar, dünya hayatına razı olup onunla huzur bulanlar ve ayetlerimizden habersizmiş gibi davrananlar var ya, işte kazanmakta oldukları günahlar yüzünden onların barınağı ateştir. İman edip iyi işler yapanlara gelince, Rableri onları imanları sebebiyle doğru yola ulaştırır. Nimetlerle dolu cennetlerde altlarından ırmaklar akar. Onların oradaki duası şudur: Ey Allah'ım, sen yücesin. Orada birbirlerine esenlik dilekleri ise selamdır. Dualarının sonu da hamd, övgü, alemlerin Rabbi olan Allah içindir şeklindedir. Allah inkarcı insanlara hayrı acele istedikleri gibi şerri de acele verseydi, elbette onların süreleri bitirilmiş olurdu. Bizimle karşılaşacaklarını ummayanları, ahirete inanmayanları azgınlıkları içerisinde bocalar halde bırakırız. İnkarcı insana bir sıkıntı dokunduğu zaman yan yatarak veya oturarak ya da ayakta durarak bize dua eder. Ondan sıkıntısını kaldırınca sanki kendisine dokunan bir sıkıntı yüzünden bize yalvarmamış gibi geçip gider. İşte böylece yapmakta oldukları şeyler hatta aşanlara güzel gösterilmiştir.
Yemin olsun ki haksızlık ettikleri için sizden önce nice nesillere helak etmiştik. Elçileri kendilerine apaçık deliller getirmiş, ancak onlar iman etmemişlerdi. İşte suçlu toplumları böyle cezalandırırız. Sonra da nasıl davranacağınızı görmemiz için onların ardından sizi yeryüzünde halifeler, sorumlular olarak görevlendirdik. Onlara ayetlerimiz açıkça tilavet edildiği, okunup aktarıldığı zaman öldükten sonra bizimle karşılaşmayı ummayanlar, ahirete inanmayanlar ya bundan başka bir Kuran getir veya bunu değiştir dediler. De ki, onu kendiliğimden değiştirmem benim için olacak şey değildir. Ben bana vahyolunandan başkasına uymam. Rabbime isyan edersem elbette büyük günün azabından korkarım. De ki, Allah dileseydi onu size tilavet etmezdim. Okuyup aktarmazdım. Allah da onu size bildirmezdi. Ben bundan önce bir ömür içinizde kalmıştım. Akıl etmiyor musunuz? Allah'a yalan uyduran veya onun ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kim olabilir ki? Şüphesiz ki suçlular kurtulamazlar. Onlar Allah'ın peşi sıra kendilerine zarar da yarar da sağlayamayacak şeylere tapıyorlar. Ve bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir diyorlar. De ki, siz Allah'a göklerde ve yerde bilemeyeceği bir şeyi mi bildiriyorsunuz? O, onların ortak koştuklarından yüce ve uzaktır. İnsanlar sadece tek bir ümmetti. Sonradan ayrılığa düştüler. Rabbinden bir söz geçmemiş olsaydı, ayrılığa düştükleri konuda aralarında hemen hüküm verilirdi. Ona, Muhammed'e, Rabbinden bir ayet, mucize indirilseydi ya diyorlar. De ki, gayb, bilinemeyen her şey yalnızca Allah'ın kontrolündedir. Bekleyin. Şüphesiz ki ben de sizinle birlikte bekleyenlerdenim. Kendilerine dokunan bir sıkıntıdan sonra bu nankör insanlara bir merhamet tattırdığımız zaman bir de bakarsın ki ayetlerimiz hakkında bir tuzak kurmuşlar. De ki, Allah'ın tuzağı daha hızlıdır. Şüphesiz ki elçilerimiz, meleklerimiz kurduğunuz tuzakları yazıyorlar. Sizi karada ve denizde yürüten, gezdiren O'dur. Hatta siz gemilerde bulunduğunuz gemilerde içindekileri tatlı bir rüzgarla alıp götürdüğü ve bu yüzden neşelendikleri zaman ona, gemiye şiddetli bir fırtına gelip çatar. Her yerden onlara dalgalar hücum eder ve onlar çepeçevre kuşatıldıklarını anlarlar da işte o zaman dini yalnız ona, Allah'a özgü kılarak bizi bundan kurtarırsan elbette şükredenlerden olacağız diye Allah'a yalvarırlar.
Allah kendilerini kurtarınca bir de bakarsın ki onlar yeryüzünde haksız yere taşkınlık ediyorlar. Ey insanlar! Sizin taşkınlığınız dünya hayatının menfaatini elde etmek üzere ancak kendi aleyhinizedir. Sonunda dönüşünüz sadece bizedir. Yaptıklarınızı size bildireceğiz. Dünya hayatının durumu gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki, insanların ve hayvanların yiyeceklerinden olan yer bitkileri o su sayesinde gürleşip birbirine karışır. Sonunda yeryüzü süsünü takınıp rengarenk zinetlendiği ve sahipleri de onun üzerinde güç sahibi olduklarını sandıkları sırada bir gece veya gündüz ona azap emrimiz gelir de onu sanki dün orada zenginlik yokmuş gibi hasat edilmiş bir hale getiririz. Düşünen bir toplum için ayetlerimizi ayrıntılı bir şekilde işte böyle açıklıyoruz. Allah kullarını barış yurduna, cennete çağırıyor ve dileyeni layık gördüğünü doğru yola ulaştırıyor. Güzel davrananlara daha güzel karşılık, bir de fazlası vardır. Onların yüzlerine herhangi bir toz, leke ve aşağılanma bulaşmaz. İşte onlar cennet halkıdır. Orada ebedi kalacaklardır. Kötülük yapanlara gelince herhangi bir kötülüğün karşılığı misliyledir. Onları aşağılanma kaplayacaktır. Kendilerini Allah'tan gelecek herhangi bir cezaya karşı koruyacak kimse de yoktur. Onların yüzleri sanki karanlık geceden bir parçaya bürünmüştür. İşte onlar da ateş halkıdır. Orada ebedi kalacaklardır. Onların hepsini bir araya toplayacağımız, sonra da Allah'a ortak koşmuş olanlara siz ve koştuğunuz ortaklar yerinizde bekleyin diyeceğimiz gün artık onların putlarıyla aralarını tamamen ayırmış olacağız. Onların ortakları şöyle diyecektir: siz bize ibadet etmiyordunuz. Bu yüzden bizimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Şüphesiz ki biz sizin bize tapmanızdan tamamen habersizdik. Orada herkes geçmişte yaptıklarını karşısında bulacaktır. Artık onlar gerçek sahipleri olan Allah'a döndürülmüş olacaklardır. Uydurmakta oldukları putlar da onlardan kaybolup gitmiş olacaktır. De ki, size gökten ve yerden kim rızık veriyor? Veya işitme duyusuna ve gözlere kim hakim bulunuyor? Ölüden diriyi kim çıkarıyor? Diriden ölüyü kim çıkarıyor? Her türlü işi kim yönetiyor? Hemen Allah diyecekler. De ki, hala takvalı, duyarlı olmayacak mısınız? İşte o, sizin gerçek Rabbiniz olan Allah'tır. Artık gerçeklerden sonra sapkınlıktan başka ne kalır ki? Nasıl da sapkınlığa döndürülüyorsunuz?
İşte böylece Rabbinin onlar inanmazlar şeklinde yoldan çıkanlar hakkındaki sözü gerçekleşmiş oldu. De ki, Allah'a ortak koştuklarınız arasında yoktan yaratmayı başlatacak, sonra onu tekrar iade edebilecek biri var mı? De ki, Allah yoktan yaratmayı başlatır, sonra onu tekrar iade eder. Nasıl oluyor da gerçeklerden döndürülüyorsunuz? De ki, ortak koştuklarınızdan gerçeğe ulaştıracak olan var mı? De ki, Allah gerçeğe ulaştırır. Gerçeğe ulaştıran mı uyulmaya daha layıktır, yoksa hidayet verilmedikçe kendi kendine doğru yolu bulamayan mı? Ne oluyor size? Nasıl böyle hükmediyorsunuz? Onların çoğu zandan başka bir şeye uymaz. Şüphesiz ki zan, gerçeklik bakımından hiçbir şey ifade etmez. Şüphesiz ki Allah onların yapmakta olduklarını bilendir. Bu Kuran, Allah'ın peşi sıra varlıklar tarafından tasarlanıp uydurulabilecek bir söz değildir. Ancak o, kendinden öncekini doğrulayan ve o kitabı, Tevrat'ı açıklayandır. Onda şüphe yoktur. Alemlerin Rabbindendir. Yoksa onu Muhammed uydurdu mu diyorlar? De ki, doğruysanız Allah'tan başka gücünüzün yettiklerini çağırın da onun benzeri bir sure getirin. Aksine onlar bilgisini kavrayamadıkları ve yorumu kendilerine asla gelmemiş olan Kur'an'ı yalanladılar. Onlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Şimdi bak, zalimlerin sonu nasıl olmuştu? İçlerinden ona, Kur'an'a inanan da vardır, inanmayacak olan da. Rabbin bozguncuları çok iyi bilendir. Onlar seni yalanlamaya devam ederlerse de ki, benim işim bana, sizin işiniz de size aittir. Siz benim yaptığımdan uzaksınız. Ben de sizin yaptığınızdan uzağım. Onlardan seni dinleyenler vardır. Fakat kendileri akıl etmiyorlarsa sağırlara sen mi duyuracaksın? Onlardan sana bakan da vardır. Fakat gerçeği göremiyorlarsa körleri sen mi doğru yola ulaştıracaksın? Şüphesiz ki Allah insanlara hiçbir şekilde haksızlık etmez. Fakat insanlar kendilerine yazık ederler. Allah o gün onları dünyada sanki günün ancak aralarında birbirleriyle tanışabilecekleri bir saati kadar kalmış gibi toplayacaktır. Allah ile karşılaşmayı yalanlayıp doğru yola gelmemiş olanlar elbette zarara uğramışlardır. Ya onları uyardığımız şeylerin bir kısmını sana gösteririz ya da seni vefat ettiririz. Dönüşleri sadece bizedir. Sonra Allah onların yapmakta olduklarına da şahittir.
Her ümmetin bir elçisi vardır. Elçileri geldiği zaman aralarında adaletle hükmedilir ve onlara haksızlık edilmez. Doğruysanız o vaat, son saat ne zamanmış derler. De ki, Allah'ın dilemesi hariç kendime herhangi bir zarar veya yarar sağlayacak güce sahip değilim. Her ümmetin bir süresi vardır. Süreleri geldiği zaman artık ne bir saat, bir an geri kalabilir ne de ileri gidebilirler. De ki, hiç düşündünüz mü? Onun azabı size geceleyin veya gündüzün gelirse ne yaparsınız? Suçlular bunun hangisini istemekte acele ediyorlar? Azap başınıza geldikten sonra mı ona inanmış olacaksınız? Şimdi mi iman ettiniz? Onu, azabı istemekle acele ediyordunuz. Sonra kendilerine haksızlık edenlere ebedi azabı tadın denmiş olacaktır. Kazanmakta olduğunuzdan başkasının karşılığını mı bulacaksınız? Bazı inkarcılar o azap gerçek midir diye senden haber bekliyorlar. De ki, evet, Rabbime yemin olsun. Şüphesiz ki o gerçektir ve siz asla onu aciz bırakıcılar değilsiniz. Haksızlık eden kişi yeryüzündeki her şeye sahip olsaydı, azaptan kurtulmak için elbette onu fidye olarak verirdi. Azabı gördüklerinde pişmanlık gizlemiş veya pişmanlıklarını açıklamış olacaklardır. Aralarında adaletle hükmedilecektir ve kendilerine haksızlık edilmeyecektir. Dikkat edin! Göklerde ve yerde olan her şey yalnızca Allah'a aittir. Dikkat edin! Allah'ın vaadi gerçektir. Fakat onların çoğu bilmez. O diriltir, öldürür. Yalnızca O'na döndürüleceksiniz. Ey insanlar! Elbette size Rabbinizden bir öğüt, göğüslerdeki, kalplerdeki inançsızlığa bir şifa, müminler için bir rehber ve rahmet gelmiştir. De ki, ancak Allah'ın lütfu ve merhametiyle. İşte bunlarla sevinsinler. Bu, onların dünya malı olarak topladıklarından daha hayırlıdır. De ki, Allah'ın size indirdiği rızıktan bir kısmını helal, bir kısmını da haram kıldığınızı gördünüz mü? De ki, Allah mı size izin verdi, yoksa Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Allah'a yalan uyduranların kıyamet günü hakkındaki kanaati nedir? Şüphesiz ki Allah insanlara karşı lütuf sahibidir. Fakat onların çoğu şükretmezler. Her ne işte bulunsan, o işle ilgili Kur'an'dan her ne tilavet edersen, okuyup aktarsan ve siz her ne iş yapıyorsanız o işe daldığınız zaman biz mutlaka üstünüzde şahidiz. Yerde de gökte de zerre ağırlığınca herhangi bir şey Rabbinden uzak ve gizli kalmaz. Bundan daha küçük ve daha büyük hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta, ilahi kanunda bulunmasın.
Dikkat edin! Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar üzülmeyecek de. Onlar iman edip takvalı duyarlı olanlardır. Dünya hayatında da ahirette de müjde onlarındır. Allah'ın sözlerinde asla değişme yoktur. Asıl büyük kurtuluş işte budur. Onların, inkarcıların sözleri seni üzmesin. Şüphesiz ki itibar bütünüyle Allah'a aittir. O duyandır, bilendir. Dikkat edin! Göklerde ve yerde kim varsa hepsi yalnızca Allah'a aittir. Allah'ın peşi sıra ortaklara yalvaranlar neyin peşine düşüyorlar? Onlar zandan başka bir şeye uymuyorlar ve onlar yalandan başka bir şey de söylemiyorlar. O, içinde dinlenesiniz diye sizin için geceyi yaratan, çalışıp kazanmanız için de gündüzü aydınlık kılandır. Şüphesiz ki bunda dinleyen bir toplum için dersler vardır. Müşrikler, Allah çocuk edindi dediler. Haşa, O yücedir. O gerçek zengindir. Göklerde ve yerde ne varsa yalnızca O'na aittir. Bu konuda yanınızda herhangi bir delil yoktur. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? De ki, Allah'a yalan uyduranlar kurtulamazlar. Dünyada bir miktar geçim sağlarlar. Sonra dönüşleri sadece bizedir. Ardından da inkar etmekte oldukları şeyler nedeniyle onlara şiddetli azabı tattırırız. Onlara Nuh'un haberini tilavet et. Okuyup aktar. Hani o kavmine şöyle demişti: Ey kavmim! Benim konumum ve Allah'ın ayetlerini hatırlatmam size ağır geldiyse ki ben yalnızca Allah'a güvenirim. Siz de ortaklarınızla birlikte işinizle ilgili olarak toplanın, karar alın. Sonra işiniz, aldığınız karar başınıza dert olmasın. Bundan sonra vereceğiniz hükmü bana uygulayın ve bana zaman da tanımayın. Yüz çevirirseniz ben sizden hiçbir ücret istememiştim. Benim ücretim yalnızca Allah'a aittir. Bana da Müslümanlardan olmam emredilmiştir. Yine de onu yalanlamışlardı. Biz de hem onu hem de onunla birlikte gemide bulunanları kurtarmış ve onları yeryüzünde halifeler, sorumlular olarak görevlendirmiştik. Ayetlerimizi yalanlayanları da denizde boğmuştuk. Bak ki uyarılanların fakat inanmayanların sonu nasıl olmuş? Sonra onun arkasından elçileri kendi toplumlarına göndermiştik. Onlara deliller getirmişlerdi. Fakat onlar daha önce yalanladıkları şeye inanacak değillerdi. İşte haddi aşanların kalplerini biz böyle mühürleriz.
Sonra onların ardından da Musa ile Harun'u delillerimizle Firavun'a ve yöneticilerine göndermiştik. Fakat onlar kibirlenmiş ve suçlu bir toplum olmuşlardı. Katımızdan onlara gerçek bir bilgi gelince elbette bu apaçık bir büyüdür demişlerdi. Musa size gerçek bir bilgi geldiğinde onun için bu bir büyü müdür? Hep böyle mi dersiniz? Oysa büyücüler başarılı olamazlar diye sormuştu. Onlar babalarımızı üzerinde bulduğumuz dinden bizi döndüresin ve yeryüzünde yücelik sizin ikinizin olsun diye mi bize geldin? Biz size asla inanacak değiliz demişlerdi. Firavun şöyle demişti: Bilgili bütün büyücüleri bana getirin. Büyücüler gelince Musa onlara ne atacaksanız atın demişti. Onlar iplerini atınca Musa şunu söylemişti: Sizin getirdiğiniz şey bilinen bir büyüdür. Şüphesiz ki Allah onu boşa çıkaracaktır. Şüphesiz ki Allah bozguncuların işini düzeltmez. Suçluların hoşuna gitmese de Allah sözleriyle gerçeği açığa çıkaracaktır. Firavun ve yöneticilerinin kendilerine fitne, sıkıntı vermelerinden korkmaları nedeniyle kavminden bir grup insandan başka kimse Musa'ya iman etmemişti. Şüphesiz ki Firavun yeryüzünde kibirlenen biriydi ve elbette o haddi aşanlardandı. Musa şöyle demişti: Ey kavmim! Allah'a inandıysanız, ona teslim olduysanız yalnızca ona güvenin. Onlar da şöyle demişlerdi: Yalnızca Allah'a güvendik. Rabbimiz, bizi zalimler topluluğu için deneme konusu kılma. Bizi merhametinle o kafirler topluluğundan kurtar. Biz de Musa ve kardeşine, kavminiz için şehirlerde evler hazırlayın, evlerinize kıble yapın, namazınızı da doğru kılın. Ey Musa, müminleri müjdele diye vahyetmiştik. Musa şöyle demişti: Rabbimiz, şüphesiz ki sen Firavun ve yöneticilerine dünya hayatında zinet ve mallar verdin. Rabbimiz, onlara bu nimetleri insanları senin yolundan saptırsınlar diye mi verdin? Rabbimiz, onların mallarını sil, kalplerine sıkıntı ver. Onlar o elem verici azabı görünceye kadar iman etmeyecekler. Allah ikinizin de duasına elbette cevap verilmiştir. Siz doğru yolda olun ve o gerçekleri bilmeyenlerin yoluna uymayın demişti. Biz İsrailoğullarını denizden geçirmiştik de Firavun ve askerlere haksızlık etmek ve saldırmak üzere onları takip etmişti. Sonunda denizde boğulma zamanı gelince Firavun, İsrailoğullarının inandığı ilahtan başka ilah olmadığına ben de iman ettim. Ben de Müslümanlardanım demişti.
Ona şöyle denmişti: şimdi mi iman ettin? Oysa daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Senden sonra geleceklere bir ibret olması için bugün senin bedenini cansız olarak kurtaracağız. Şüphesiz ki insanlardan birçoğu delillerimizden habersizmiş gibi davranır. Yemin olsun ki biz İsrailoğullarını güzel bir yurda yerleştirmiştik ve onlara temiz nimetlerden rızık vermiştik. Kendilerine ilim gelinceye kadar ayrılığa düşmemişlerdi. Şüphesiz ki Rabbin anlaşmazlığa düştüğü şeyler hakkında kıyamet günü aralarında hükmedecektir. Sana indirdiğimizden şüphedeysen senden önce kitabı, Tevrat'ı okuyanlara sor. Şüphesiz ki Rabbinden sana gerçek bilgi gelmiştir. Sakın şüphelenenlerden olma. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlardan olma. Sonra kaybedenlerden olursun. Şüphesiz ki haklarında Rabbinin sözü, hükmü gerçekleşenler inanmazlar. Kendilerine her bir delil gelmiş olsa bile elem verici azabı görünceye kadar inanmayacaklardır. Yunus'un kavmi hariç herhangi bir şehir halkı keşke iman etmiş olsaydı da bu imanları kendilerine yarar sağlasaydı. Yunus'un kavmi iman edince kendilerinden dünya hayatındaki rezillik azabını kaldırmış ve onları bir süre daha yararlandırmıştık. Rabbin dileseydi yeryüzündekilerin hepsi elbette iman ederlerdi. Şimdi sen inanmaları için insanları zorlayacak mısın? Allah'ın izni olmadan kimse inanamaz. Akıllarını kullanmayanlara pislik verir, yağdırır. De ki, göklerde ve yerde neler var, bakın. İnanmayacak bir topluma deliller ve uyarılar yarar sağlamaz. Onlar kendilerinden önce geçmiş toplumların felaket günlerinin benzerlerinden başkasını mı bekliyorlar? De ki, bekleyin. Şüphesiz ki ben de sizinle birlikte bekleyenlerdenim. Sonra biz elçilerimizi ve iman edenleri kurtarırız. İşte böylece üzerimize bir borç olarak inananları kurtaracağız. De ki, ey insanlar! Benim tebliğ ettiğim dinimden şüphedeyseniz, ben Allah'ın peşi sıra tapmakta olduklarınıza tapmam. Ancak sizi öldürecek olan Allah'a taparım. Bana müminlerden olmam emredildi ve Hanif, Allah'ı birleyen olarak yüzünü dine çevir, sakın müşriklerden olma diye emredildi. Allah'ın peşi sıra sana yarar da zarar da veremeyecek şeylere yalvarma. Bunu yaparsan şüphesiz ki zalimlerden olursun. Allah sana bir sıkıntı dokundurursa onu ondan başka açıp giderecek yoktur. Sana bir iyilik dilerse lütfunu geri çevirebilecek de yoktur.
Onu kullarından dilediğine, layık olana ulaştırır. O çok bağışlayandır, çok merhametlidir. De ki, ey insanlar! Rabbinizden size elbette gerçek gelmiştir. Kim doğru yola gelirse yalnızca kendisi için gelmiş olur. Kim de saparsa sadece kendi aleyhine sapmış olur. Ben sizin üzerinize asla vekil, güven kaynağı değilim. Sana vahyolunana uy ve Allah aranızda hükmedinceye kadar sabret. O, hüküm verenlerin en iyisidir.